Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün bir lavabonun başındayız. Neden öyleyiz biliyor musunuz? Çünkü yapacağımız ilginç deneylerimizle lavabo lazım. Güldür güldür akan bir su lazım. Ne yapıyoruz? Önce kaynattığımız bir yumurtayı elimize alıyoruz. İkinci olarak ucunu, sivri olan ucunu küçük açıyoruz. Görüldü değil mi? Bu yumurta lekesi tavuğun hatası, bizde bir şey yok. Bir de kıç tarafından azıcık bir çıtlatarak oradan da biraz daha fazla şekilde açmaya çalışıyoruz. Bu bize neyi sağlayacaktır? Yumurta mı tavuktan yoksa tavuk mu yumurtadan çıkar? Tabii ki değil. Küçük olan taraf, büyük olan taraf. Uç tarafı, kıç tarafı. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Uç tarafından deyip böyle yumurtamızı alıyoruz. Bunu da buongiorno selamı gibi atıyoruz. Bir sudan geçirip böyle bir hal alabiliyoruz. Sizleri seviyorum. Saygılar diliyorum. Esenlikler diliyorum. Lütfen Deli Mucit'e dikkat almanızı istiyorum. Bu işler böyle kalmayacak. Uyandırayım sizi. Kalın sağlıcakla. Hoşçakalın.